Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund ile karşılaşmaya hazırlanan Juventus'ta teknik direktör Igor Tudor, basın toplantısında Kenan Yıldız'la ilgili dikkat çeken sözler söyledi. Serie A'da Inter karşısında son dakikalarda gelen kritik galibiyetin ardından Juventus, yarın akşam saat 22.00'de Şampiyonlar Ligi'nde sahasında Borussia Dortmund ile oynayacağı zorlu mücadeleye odaklandı. Mücadele öncesi düzenlenen basın toplantısında Juventus'un teknik direktörü Igor Tudor, genç yıldız Kenan Yıldız hakkında gelen soruları yanıtladı. Kenan'ın sık sık kulübün efsane ismi Alessandro Del Piero ile kıyaslanmasına değinen Tudor, bu benzetmelerin yanlış olduğunu dile getirerek, bu tür karşılaştırmaları siz yapıyorsunuz. Yıldız, Del Piero'yu düşünerek uyumuyor. Bu benzetmelerin bir faydası yok. Kendi yolunu çizmesi lazım. İlk 11'de başlayıp başlamayacağını ise yarın göreceğiz. İfadelerini kullandı.